Günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tozlayıcılardan ronde açacağız arkadaşlar. İşaretimi koydum tozlayıcı olarak. Kesim yaptım arkadaşlar. Bakıyorum. Hiçbir ağlama yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Güzelce perde hamı yapacağım. Kalemlerimi hazırladım arkadaşlar. Videom kısa sürsün diye. Kalemlerimi hazırladım. Perde hamı yapıp güzelce ondan sonra hem anlatacağım hem de aşımı yapacağım arkadaşlar. Önce güzelce perde hamı yapıyorum. Bu bahçe arkadaşlar Çorum merkezde. Yaklaşık olarak 850 rakımlı bir Chandler bahçesi arkadaşlar. Burada kabukta açılma olmuş. Buraya kalem getirmeyeceğiz. Hiç sorun değil. Burada ana çeşidimiz Chandler dedik. Tozlayıcılarımız Frankette ve Fernette arkadaşlar. Burada arkadaşlar tozlayıcı sorunu var. Şöyle tozlayıcı sorunu var. Burada tozlayıcı çok fazla. 5'te 1 oranında, fakat ağaçlarımız toz alamıyor. Neden? Çünkü şöyle açalım. Çünkü Chandler'ların tozlanma döneminde Frankette ve Fernette erkenden erkek çiçeğini açıp arkada kalan, geride kalan tozlar arkadaşlar, arkada kalan çiçekleri tozsuz bırakıyor. Biz de bu yüzden geç açan Chandler gözleri için, Chandler dişi çiçekler için arkadaşlar, meyveler için Fernor'un gerçek tozlayıcısı olan ronde aşılıyoruz arkadaşlar. Geride kalanlar için. Burada iskarpilal aşı tekniği kullanıyorum arkadaşlar. Çizdim. Şöyle güzelce alıyorum. Kabuk şeyimiz, kabuk tavuğumuz çok güzel. Gayet güzel. Peynir gibi gidiyor çat çat. Arkadaşlar biz bu Fernor kalemlerimizi yaklaşık bir ay önce buzdolabına koyup güzelce ağzını bağlayıp sakladık. Şimdi de çıkardık. Hiç bozulmadan duruyor. Onları kullanıyoruz. Evet, devam ediyorum takmaya kalemlerime. Şöyle yarasız beresiz yerleri seçiyorum arkadaşlar.
Kabuk kalın bakın arkadaşlar. Neredeyse 1 santimden fazla. Bu kabuğun hiç fonksiyonu yok. Biz bu iskarpelele ne kadar çok kazırsak arkadaşlar içeri doğru o kadar yarayı kapatması o kadar iyi. Kalemle burasını alıyoruz arkadaşlar. İçeri doğru kaynamalar devam etsin diye. Şöyle. Tokmağımız var abi. Gerek yok. Şuradan şöyle hiç sıkıntı yok. Şu tarafa geçelim. Bir kalın bir ince atıyorum. Kalemlerimizi. Arkadaşlar ronde, Merlense gibi geç açan çeşitlerin kalemlerini bulmak zor oluyor. Yani Chandler gibi, Fernor gibi veya yerli çeşitler gibi bunların kalemler bulmak kolay değil arkadaşlar. Önceden hazırlığımızı yapıp Ronde, Merlense en geride kalan arkadaşlar, en geride kalan, şöyle geçeyim abi. En sona kalan cevizleri tozlamada kullanılıyor. Bu sene yaklaşık 2 gün önce şiddetli dolu oldu. Şiddetli don oldu arkadaşlar. Hala da devam ediyor. Bugün de var. Bakın yerlerde de kar var. Görüldüğü üzere şu şekilde. Dağlar karlı. Chandler'lar yerli çeşitler komple gitti. Chandler'ların da birinci ana gözleri gitti arkadaşlar. Arkada kalan, geride kalan gözler arkadaşlar canlı. Biz de onları bunlarla tozlayacağız. İleriki yıllarda. Şöyle. Yerler don çözülüyor. Ronde meyve kalitesi olarak çok iyi güzel bir çeşit değil. Pazarda albenisi olan bir çeşit değil ama mecburen bahçemizde bulundurmak zorundayız arkadaşlar. Bakın şu iskarpile darbesi ne kadar çok vurursam içeri doğru arkadaşlar o kadar çok güzel oluyor aşımız. Bir kalın bir ince dedik. Şöyle. Kabuğun tabi gayet güzel. Bir sağ bir sol yap arkadaşlar. Burayı komple kazıyorum. Burada iskarpile aşı tekniği düşündüm.
Arkadaşlar bu yıl ceviz çeşidi olarak Fernorlar yüz güldürecek gibi. Diğer çeşitler soğuk yaktı dediğim gibi. Şimdi de kalemin açılışını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın, gayet alt taraf 2 yıllık, üst taraf 1 yıllık kalem. Öncelikle kalemimin yönünü belirleyip düz bir şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın, kamburunu dışa vereceğim. 10 santim 12 santim bir ince ağız testini çizim attım arkadaşlar. Daha sonra şuradan şöyle. Bakın bu kısmı 2 yıllık. Biraz sert. 2 yıllık. Şu boğumdan yukarısı 1 yıllık arkadaşlar. Bu boğumları çok göz oluyor. Şu gözler patlamaz, zarar görse bile bu gözlerden patlıyor. Yanları alıyorum güzelce. Yine yanları alıyorum. İçeri doğru kaynasını buraya aldım arkadaşlar. İç tarafı. Daha sonra sırt bölgesini alıyorum, kaynama bölgesi. Diğer bıçağıma geçip şöyle güzelce bir yer bulup kabuğun sağlıklı olduğu yerden işaret alacağım arkadaşlar. Çizdim. Şöyle. Yine çizdim. 12 numara iskarpelem arkadaşlar. Kalemin kalınlığına göre iskarpele değiştiriyorum. 10 numara, 12 numara. İkisi de var. Güzelce kazıyorum arkadaşlar. Bu kazmamızın sebebi bu iskarpele aşı tekniğinin önemi zaten. İçeri doğru kalemden kaleme hareketlerin olması arkadaşlar. Kalemimi de bunu da yerleştirdim. Şurayı alıp ölü bölgeyi arkadaşlar. Kalem takma işlemini bitirdim. Burada bir duraklatalım. Torbalamaya geçelim. Evet, şimdi streç filmimizi doluyoruz arkadaşlar. Bu streç filmimizi ters dolamayacağız. Ters dolarsak sıkamayız. Evet, şimdi torbasını geçiriyoruz arkadaşlar. Bolca sıktırmadan sağ sol yaparak çevirerek sağ sol sağ sol yaparak kaydırsak aşağı doğru gider o. Her boyda torbalarımız var burada. Şöyle. Havalar da soğuk. Ama bu soğuklar aşıya zarar vermez. Çünkü biz topraklı aşı yapıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı olmaz yani. Güzelce bağladık.
Şöyle içlerine deliklerini deliyorum arkadaşlar. Eğer ağlama falan olursa, aşırı yağmur falan, su birikirse akıntı olsun diye. Çünkü bu yıl gece gündüz sıcaklık farklılıkları çok oldu. Gece gündüz sıcaklık farkı çok olunca da arkadaşlar ağlama çok oluyor. O yüzden dikkat ediyoruz ağlamalara. Topraklamaya geçtik. Dediğim gibi yağmur kar olduğu için toprağımız kuru değil, yaş. Ama dikkat ediyoruz. Torbayı o yüzden geniş tutuyoruz arkadaşlar. Geniş torba kullanıyoruz. Kalemlerin arkalarına toprak girsin diye. Çünkü böyle yaş topraklarda zor olabiliyor. Dikkat ediyoruz. Evet, bu şekilde topraklamamıza devam edelim. Var var. Var. Bayağı var. Sağ ol, Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, torba topraklamayı bitirdik. Ronde aşımızda en son kalemlerin uçlarına macunlarını çalıp aşımı bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce macunumu çalıp. Şimdi gece gündüz sıcaklık farkları çok olacak dedik. Artık aşıdan sonra arkadaşlar alttaki ağlama çiziklerini, ağlama kesilerini çok sık takip etmek lazım. Haftada bir gelip arkadaşlar aşı yerlerine bakın, şöyle kesi yerlerine şu şekilde bir tane çubukla şöyle çizmek lazım arkadaşlar. Bakın şöyle temizlemek lazım bu bölgeleri. Dikkat etmek lazım. Bu şekilde hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu ve benzeri videolarım devam için kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.